Rotası belli olmayan gemiyi hangi rüzgar selamet sahiline yol aldırır sence Salih?
Böyle gemiler batmayı bekler herhalde efendim.
Onların elinden tutmak gerekmez mi?
Madem ki denizde yer tutmuştur, bir şekilde yol alıp oralara ulaşabilmişse ümit var demektir.
İyi bir kaptanlık yapılırsa sahile niye varamasın değil mi?
Herhalde deniz ortasında birileri var.
Tam aksine, küçücük su birikintisini derya zanneden var.
E bize de yolculuk var o zaman.
Yolcu yolunda gerek değil mi?
Ne diyorsunuz Salih Bey? Arda! Dur! Çavuşbaşı gemisi.
Beni engellemeyeceksin değil mi?
Merhaba, ben Arda. Beni tanıyorsunuz. Daha doğrusu tanıdığınızı zannediyorsunuz. Ama aslında benim tam olarak kim olduğumdan haberiniz yok. Tıpkı kendi nefsinizden haberiniz olmadığı gibi.
Oğlumun hiçbir zaman normal bir hayatı olmadı. Aslında Arda bunu istiyordu. Normal bir hayatı olsun diye çok uğraş verdi. Fakat her seferinde bir an geldi ve insanlar onun garipliğini, tuhaflığını, hastalığını yüzüne vurdular. Ona başka birisi olduğunu anlatmaya çalıştılar. O da gittikçe daha çok içine kapandı ve kendini çizgilere verdi. Kendisini hep bir kahraman, bir komutan, güçlü bir insan olarak çizerdi.
Belki de gerçek hayatta sinik ve içine kapanık bir insan olduğu için. Ama o kadar yetenekliydi ki. Hem yetenekli hem de akıllı, hem de çok. Hepimizden daha çok. Belki de hastalığı bu yeteneğinin bir kefaretiydi. Hiç kimse onun hastalığının ne olduğunu da merak etmedi. Deli dediniz, anormal dediniz, geçtiniz. Arda'nın hastalığı bir çeşit otistizm. Yani temel olarak iletişimsizlik hastalığı. Arda'nın zeka ile ilgili bir problemi yoktu. Benim hayatta gördüğüm herkesten daha zeki ve çok yetenekli bir çocuktu Arda. Ve hepimizden daha iyi ve daha çok algılıyordu her şeyi. Fakat onun algılaması normalden biraz daha farklı. Sıradan bir insan bir ağaca baktığında ağacın bütününü görür. Fakat Arda mesela ağacın dallarına o kadar çok odaklanıyordu ki gördüğü şeyin bir ağaç olduğunu algılamakta zorlanıyordu. Bu yüzden de her zaman yalnızdı. Bu yüzden de normal bir iletişim kuramıyordu. Ve kendisine bizim görmediğimiz hayali arkadaşlar edindi.
Aferin Arda. Çok güzel yapmışsın. Demek fetih tablosunu çizdin. Şu ben miyim?
Abi annemle babam kavga ediyor.
Yeter artık, yeter. Bıktım senin yalanlarından. Bu kadar kolay öyle mi? Bu kadar kolay insanın ailesini bırakıp gitmesi. Bu kadar kolay.
Ama beni sen kovuyorsun Zehra!
Kovarım tabii. Sen beni aldattın tam 3 yıldır. Ailen yerine nefsini tercih ettin. Yeter artık, yeter. Defol git bu evden.
Tamam Zehra, tamam. Bağırma, gidiyorum. Arda. Arda ben şimdi gidiyorum. Ama iş için gidiyorum gibi düşün, tamam mı? Geri geleceğim. Sen ne zaman istersen. Ayrıca sen de istediğin zaman beni görebilirsin. Tamam mı oğlum?